Herkese merhabalar. Bir önceki videomuzda bir stratejinin performansının nasıl ölçüleceği ile ilgili bir başlangıç yapmıştık ve ilk olarak yüzdelik getiri hesabı yapmıştık. Halihazırda kullandığımız bir strateji vardı. Bu strateji üzerinden bir yüzdelik getiri hesabı yaptık ve canlı olarak piyasayı takip etmeye yarayan bir tablo ortaya çıkardık. Ve yüzdelik getiri kolonunu da bu şekilde ekledik. Bu kodu her çalıştırdığımızda bu yüzdelik getiri değişecek ve belki sinyal de eklenecek, belki çıkacak. Bu şekilde piyasayı anlık olarak takip edebiliyor olacağız. Şimdi ikinci getiri hesabı ise kümülatif getiri. Bu kodu yazacağız birazdan. Elde edeceğimiz çıktı da bu. Bu bize ne söylüyor? Burada ilgili hisse senetlerini yüz baz puana indirgeyip bu yüz baz puan üzerinden hisse senedi fiyatı ne olmuş? Bizim uyguladığımız stratejiyle elde edilen kar zarar durumu nasıl değişmiş? Bunu görselleştiriyor olacağız. Burada hem kümülatif getiri hesabı yapacağız, hem de veri görselleştirme kodu yazacağız. Şimdi kodu yazmaya başlayalım. Şimdi Besties adında bir nesnemiz vardı. Buna bir bakalım. Bu tablo benim eğitim serisinde uyguladığım stratejiye göre en iyi çalışan sembolleri içeriyor ve bunların çalıştığı periyotları içeriyor. Halkbank on beş dakikalık periyotta incelenmesi gerekirken Froto saatlik periyotta incelenmesi gereken bir hisse senediymiş. Bunu anlıyoruz bu strateji için. S Y M nokta values. Bu şekilde döneceğiz for döngüsüyle. For S Y M in besties print S Y M. İlk olarak bir I S ekleme işlemimiz vardı. S Y M eşittir S Y M artı nokta I S. Bu Borsa İstanbul'da işlem gören hisse senetleri için Yahoo Finance'den veri çekmeye yarayan ticker. Kullandığımız bir strateji vardı. Bu strateji S Y M Optim Controller'dı. Hatta onu da yukarıdan gidip alalım. Şurası Şu kısım zaten bizim bir önceki videoda uyguladığımız stratejiydi. Bu şekilde çalıştırdığımızda use D F D E C her bir sembol için dönecekti. İsterseniz tek tek de görmek adına şöyle yapalım. Kodu burada yazmaya devam edelim. Sonra for'un içine ekleriz. Use D F D E C'e baktığımda bu şekilde bana e, verileri getiriyor. Burada e, close değerleri var. Alım satım sinyallerinin verildiği fiyatlar. E, piyasada trend olup olmadığı bilgisi var. Buna bağlı olarak elde edilen alım satım sinyalleri var. Ve şu hesaplayacağımız real return kolonu var. Bu da bizim kümülatif getiri hesabı yapacağımız kolon. Şimdi use D F D E C benim live signal adlı nesnemin içinde saklansın. Şunu tekrar tekrar çalıştırdığım için hata veriyor. Şöyle yapalım. Bunu çalıştırdığımızda tek tek çıkaracak ve en son kalan sinyal üzerinden şuradan devam edebilirim. Tamam. Şimdi burada close değerleri var. Close değerlerine percentage change uygulaması yapacağım. Yani ben aslında buradan aldım, buradan sattım, buradan aldım, buradan sattım ya. Bunların fiyatlarını e, percentage change üzerinden e, değerlendireceğim. Shift eksi bir ile close'ları e, return'e bağlayacağım. Şimdi benim e, yirmi dört seksen altı ile yirmi dört yetmiş dokuz arasında e, yüzdelik şu kadarlık bir düşüşüm varmış. yirmi dört yetmiş dokuzdan yirmi beş ona şu kadarlık bir yükselişim varmış. Bu şekilde ifade edebilirim bunu. Şimdi getiri al ve sat durumunda farklı farklı değerlendirilmeli demiştik. E, sell durumunda, yani açığa sattığım senaryoda benim getirimin negatif etkilenmesi gerekiyor. Yani sattım düştüyse kar edeyim, sattım yükseldiyse zarar edeyim şeklinde. Bunu da decision'a bağlı olarak kontrol edeceğim. Eşit eşit sell ise, sat ise benim return'üm eksilisi olacak. Diğer durumlarda kendisi olacak. Bunu da numpy where ile ayrıştırıyorum. Bu da yine return. Pardon. Return'ün gerçek değeri diyebiliriz.
Baktığımızda işte shortladığımda yükselmiş, zarar etmiş. Bir önceki durumda artıydı bu mesela. Bir de close durumu var. Mesela şurada close etmiş. Ne yapmış? Trend olmadığı durumda sell durumdaki pozisyonu kapatmış. Close durumundan da bir sonraki senaryoya geçişte bir e, getiri hesabı olmayacağı için, yani şöyle göstereyim. Bakın şu bir close. Bu bir kapat. Kapattan sonra bir sonraki senaryoya gelene kadar bir işlem yok. Bundan sonrasında bir e, getiri hesabı farklılaşması var. Buna da diyeceğim ki yine aynı veri üzerinden decision close ise karşılığında sıfır olsun. Close değilse kendisi olsun. Bakıyorum. Close'ların karşılığındaki getiri sıfır oldu artık. E, bu real return yüzdelik getiri. Bunu shift bir ve shift bir yaparsam bir aşağı alacak. Şu şekilde ilk satırı boş bırakacak. Ve finalde de bu kümülatif getiri hesabı yapmak için bir ile toplayacağım. Bunu da yine return'ün üzerine yazacağım. Yani ne yapmış oldum? İlk satırı boş bıraktım. İlk satır yüzden başlayacak dedim. Sonraki hareket işte nasıl gerçekleşiyorsa ona göre bir getiri hesabı yapacağız. Return value sıfır. Şu an N A olarak görünüyor. Buna yüz diyeceğim. Bu yüz. Bunu ben kümülatif aşağı doğru çarptığımda ben elde ettiğim tüm getirileri kümülatif olarak hesaplamış olacağım. Bunu da diyeceğim ki return'ü cumprod yap. Bunu da real return'ün üzerine yaz. Bu şekilde real return'ün üzerine yazdım. Şimdi her bir sembol için getiri hesabı yaptım. Ancak elimde her bir sembol için e, şey yok. Hisse senedi fiyat verisi yok. Şimdi de hisse senedi fiyat verisini alacağım. Şu şekilde bunu çalıştırdığımda az önceki kümülatif getiri hesabını ortaya çıkarıyorum.
Bir diğer işlem adımı, hisse senedi için bir e, getiri hesabı yapmak istiyorum. yüz baz puana indirgeyip. Import data intra S Y M P period pardon P period. Bu şekilde ilgili hisse senedinin e, seçilen periyottaki verisini aldım. Yani bu son işte sembolümüz neymiş bizim? Petkim için otuzmuş. Şu şekilde baktığımız zaman nerede? Petkim için otuz dakikalık veriyi aldım Yahoo Finance üzerinden. Bu da benim live data'm. Live data üzerinden bir getiri hesabı yapacağım. Az önce percentage change ile yapmıştım. Şimdi close'u shift'ine bölüyorum. İkisi de aynı şey. Shift birine bölüyorum. Bu da benim plot data'm oldu. Plot data'm buymuş. İsterseniz data frame mantığını korumak için şöyle yapalım. Gözümüze güzel gözüksün. Benim plot data'm buymuş. Şimdi bir isimlendirme yapacağım. Bu yapacağım isimlendirmeyi rename ile yapıyorum. Rename columns. Benim kullandığım close kolonunu bir şeyle değiştireceğim. S Y M ile eksi üçe kadar olan S Y M ile değiştireceğim. Şu şekilde. Bunu da in place true dersem plot data'nın üzerine yazdı. Şimdi bakıyorum Petkim. Plot data'yı artık live signal ile birleştirmem lazım. Şu şekilde birleştiriyorum. P D merge ile birleştireceğim. Left index ve right index. Artık index bazında bir birleştirme yapıyorum. Şu şekilde birleştirme işlemini yaptım. Buna da plot data diyorum.
Plot data'ya baktığımda hem Petkim var hem de burada benim halihazırda kullanmış olduğum bir önceki Life Signal verileri var. Plot data üzerinden de bir getiri hesabı işlemi yapacağım. Bunun ilk değerine yüz diyorum. Plot data'nın içerisinde yer alan S Y M eksi üçe kadar olan Petkim kolonuna bir işlem yap. Value sıfırına yüzde. Burada da ekstra yapacağım şöyle bir hareket var. E, Petkim kolonu üzerinden bir kümülatif prod işlemi yapacağım. Kendini kendiyle çarpıp üzerine ekleyeceğim yani. Artık bu da yüzle başladı. Burada benim real return'üm de yüzde başladı. İkisi de birlikte e, hareket edecekler. Son bir işlemim kaldı. O da e, forward fill, backward fill. E, F fill ve F fill yaparak ileri doğru yüzden sonrasına ve B fill yaparak da N A kolonlarını geriye doğru dolduruyorum. Bunu da plot data'nın üzerine yazıyorum. Bakalım. Şimdi bir Petkim var, bir de real return var. Real return isim olarak e, görselleştirme aşamasında çok anlaşılabilir olmayacağı için rename columns'la real return kolonunu sistem olarak şu şekilde güncelleyeceğim. Bunu da in place true ile birleştireceğim. Okey. Şimdi live signal hesaplamasını yaptık. Live data hesaplamasına geçtik. Live data'yı çıkardıktan sonra kümülatif getiri hesabı yaparak tarihsel verileri indirdik. Sonrasında bir merge işlemi yaptık. Merge işleminden sonra getiri hesaplaması yaptık. Şunu da silelim. Getiri hesaplamasından sonra fill işlemi yaptık. N A'leri doldurduk ve plot data'yı şu şekilde ortaya çıkardık. Artık veriyi görselleştirme kıvamına getirdik. Şimdi burada bir kontrol yazacağız. Kontrol şu şekilde olacak. Elimizde bir veri seti var. Bu veri seti uygulanan strateji ile halihazırdaki hisse getirisini karşılaştırıyor. Ve bu her zaman iyi sonuçlar doğurmayabilir. Biz bu formülle, uyguladığımız bu yöntemle iyi çalışan semboller için bir filtreleme işlemi yapıyor olacağız. Diyeceğiz ki Petkim kolonunda S Y M eksi üçe kadar olan kolonun içerisinde tail bir values sıfır. Yani doksan dört on dört. Şöyle yapalım. Aynı şekilde sistem kolonundan da yüz yirmi altı iki yüz on bir. Şu şekilde bu ikisini çıkardık. Ve ben diyeceğim ki ben zaten burada for döngüsüyle döneceğim için tek tek her işlemi yapacağım için şöyle bir kontrol yazmak istiyorum. If şu benim hisse senedimin kendi getirisi uyguladığım stratejiden düşükse görselleştirme işlemini yap. Görselleştirme işlem adımları da şu şekilde. Şimdi görselleştirme kodunu tek tek çalıştırmayacağım. Şu şekilde anlatarak ilerleyeceğim. Şurada kodu getiriyorum buraya. Diyorum ki trace bir. Trace birin içerisinde buy'lar var. E, bu buy'lara göre date yani index ve e, buy'ın bulunduğu fiyat benim e, al için ilk trace'im. E, sat için yine aynı şekilde, kapat için yine aynı şekilde trace'lerimi oluşturuyorum. Fig'in üzerine bir ekleme yapıyorum ve bu benim fiyat eklemem oluyor. Line grafiği çiziyorum bu fiyat üzerinde. Aynı şekilde sistem getirisi var. Sistem getirisini de onun üzerine ekliyorum. Yani ben şu şekilde ifade edeyim. Şu iki satır benim şu iki yeşil ve mavi çizgimi ifade ederken şu üç trace de benim şu alım satım noktalarımı, scatter'larımı ifade ediyor. Trace'lerimi, yani şu az önce bahsettiğim al sat scatter'larını e, fig'in üzerine ekliyorum ve isimlendirmesini yapıyorum. Update layout'la. Ben bunu çalıştırdığımda eğer Petkim'de benim uyguladığım stratejim e, Petkim'in kendi performansını geçtiyse görselleştirecek. Burada da yaptığı şey şu aslında. Ben yüz lirayla bir hisse alsaydım bu hissenin fiyatı ben hiç ellemesem doksan dört lira olacaktı. E, bu hisse üzerinden alım satım sinyalleri yaptığımda benim ulaşacağım miktar yüz yirmi altı lira oldu örneğin. Şimdi bu kod tamam. Bu kod tamamsa artık e, benim şuradaki for döngümün içerisine girebilir. Bunu komple bu şekilde alıyorum.
Şuraya ekliyorum. Bu kodu çalıştırdığımda Halkbank için, Froto için, şöyle açalım. Froto için, e, Tekfen için işlemi yaptı. Ama Koza için yapmadı mesela burada. Demek Koza'da bu strateji iyi çalışmıyormuş. Turkcell için bu şekilde, Arçelik bu şekilde, Şok marketler için bu şekilde, Ülker bu şekilde alım satımların tarihsel performanslarını da görselleştirdik. Bir önceki videoda bahsettiğim gibi burada uyguladığım Apply M A D X Intra fonksiyonu eğitimlerde oluşturduğumuz bir fonksiyon. Bu eğitimler sayesinde siz de veri bilimi yeteneklerinizi, kabiliyetlerinizi finansal yatırımlarınızda değerlendiriyor olacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.